Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir etkinlik. Siz de yer aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok önemli bir proje, çok değerli bir proje. Ee, İyi Niyet Derneği'nin e, organize ettiği e, e, uzun bir aradan sonra e, bu bizim ikinci projemiz bu dernekle. E, öncesinde de çok faydası olmuştu. Bu sefer de inşallah daha da faydası olur e, kadınlara. E, çok mutluyum. E, çok sevdiğim sanatçı dostlarla bir araya gelmek ve böyle bir projede yer almak çok önemli.
En son bir koronavirüse yakalanmıştınız. Nasıl geçti sizin için o süreç?
Ee, o haberi ben okudum ama korona olduğumdan haberim yoktu.
Yakalanmadınız mı? <laughs>
<laughs> Sonradan öğrendim. Yok, ben hastaydım ama korona değildim. Hı hı.
Ha, test falan oldunuz.
Test oldum, negatiftim aslında. Birkaç ay öncesinde korona olmuştum.
Bir olun olmuşluk var.
Tabii tabii, evet.
<laughs> O zaman o nasıl geçti?
Hiç olmadım diyemem. Ee, olduğum zaman da e, gayet hafif e, atlatmıştım. E, ailecek geçirdik zaten, eşim de kızım da. E, çok şükür e, çok büyük sıkıntılarımız olmadı. Çok yani halsizlik tabii, yorgunluk. E, onun dışında çok bir boğaz ağrısı ya da ciddi e, solunum sıkıntısı yaşamadık.
İşler nasıl gidiyor? Neler var? Sahneler devam ediyor. Yasa yolu.
E, evet, heyecanlıyız. Şimdi ikinci single'ımız çıktı. E, Allem Kallem. Ee, ondan sonra bizim e, albümümüz de uzun zamandan beri hazır ama daha e, paylaşamadık. E, çıkış şarkımız Ses Seda yoktu. Şimdi Allem Kallem'den sonra belki bir single, iki single'ımız daha çıkar. Sonra albümümüzü de e, paylaşacağız artık.
Geri dönüşlerden memnun musunuz?
Çok, çok memnunum. Evet, çok mutluyum.
Albümü çıkarmamanız için özel bir neden var mı yoksa yasa yolunu bekliyoruz?
Evet, korona.
<laughs> Yasaklar yavaş yavaş kalkıyor herhalde.
<laughs>
Albüm de gelir.
Evet, şimdi albüm de e, gelir, konserlerimiz de başlar. E, heyecanlıyız yani, hazırlıklarımız devam ediyor. E, albümde on şarkı var, hepsini de kliplendirmeyi düşünüyoruz. Çok uzun ara verdiğim için de e, bu saatten sonra kimseyi, e, dinleyicilerimi, sevenlerimi daha fazla bekletmek istemiyorum. O yüzden hiç ara vermeden iki ayda bir, üç ayda bir şarkılarımızı e, kliplendirip sunacağız.
Genelde sanatçılar çok böyle albüm çıkarmayı sevmezler. Hani bazı iyi şarkılar arada kaynayıp gidiyor diye genelde hep single single. Biraz risk mi albüm?
Evet, e, tabii ki de yani o da bir e, yol ama benim içimden e, albüm yapmak vardı. Çünkü öyle bir hayalim vardı, yani füzyon pop albümü yapmak, öyle bir dünya yaratmak. E, onun da bir albüm olması gerekiyordu. Yani tek şarkıyla anlatılacak bir his, bir duygu değil o. E, ve her şarkı başka bir hikaye anlatıyor ama e, bir e, bütünlüğü de olduğu için müzikal anlamda mutlaka albüm olarak çıkmasını istiyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Merakla bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Geçemedim.